Merhabalar, bu videoyu mutlaka izlemelisin çünkü zengin olmak hakkın. Evet, Bilinçaltının Gücü kitabından Joseph Murphy'nin Zengin Olma Hakkınız bölümünü okuyacağız. Altını çizdiğim bölümleri detaylıca inceleyerek anlamaya çalışacağız. Ee, parayla ilgili düşüncelerimiz, bilinçaltımızda gerçekleşen duygular hepsi bizi sınırlamaktadır. İşte bunları keşfetmek, onları çözmek ve onların yerine daha olumlularını getirebilmek için bu bölümü dikkatlice dinleyin. onuncu bölüm. Zengin olmak hakkınızdır. Bilinçli ve bilinçaltı zihniniz hem fikir olmalıdır. Bu sadece parayla alakalı değil, bütün konular için geçerlidir. Bizim bilinçaltımızdaki düşünceler ve duygular ile şu an bilincimizde olan düşüncelerin aynı hizada olması gerekir. Eğer bu hizalanma gerçekleşmezse o zaman çatışma olur ve bilinçaltının daha çok dediği olur. Biz bilinçli olarak zihnimizden her istediğimizi düşünebiliriz. Özellikle parayı sevdiğimizi, para için çalıştığımızı söyleyebiliriz ama bilinçaltımızda parayla alakalı engelleyici düşünceler, programlar varsa bunun gerçekleşmesi pek mümkün olmaz. Dolayısıyla biz önce bilincimizi ikna edeceğiz. Bilincimizden bilinçaltımıza olumlu programları göndereceğiz ve bilinçaltımızdan parayla ilgili olumlu duygu ve düşünceler bizim hayatımızı şekillendirmeye başlayacak. Baskın fikrin yoksulluk değil, zenginlik olması gerekir. Daha önceki videolarda da söyledim. Eğer bizim günlük hayatımızda, düşüncelerimizde sürekli olarak parayla alakalı olumsuz şeyler, o ekonomiyle alakalı olumsuz düşünceler ve konuşmalar geçiyorsa o zaman bizim baskın fikrimiz yoksulluk olur, zenginlik olmaz. Zengin bir insan her gün kalkıp zamları, her gün kalkıp faturaları düşünmez. Bunu umursamaz bile. Nasıl olsa onu ödeyeceğini bilir. Nasıl olsa onları ödemek için paranın geleceğini bilir. Hatta birçok borcu dahi vardır. Borçlanarak parasına para katar ama o borçlarından dolayı endişe etmez. O borçlarının katlanarak ona fazlasıyla geleceğini bilir. Ama yoksulluk bilincinde olan bir insan borçlarından dolayı daima azı, acı ve ızdırap çeker. Dolayısıyla bu yoksulluk bilincidir. Bundan kurtulmak lazım. Zenginlik bilinci içerisinde olmak lazım. Zengin bir insan nasıl hissediyor, nasıl düşünüyor, nasıl yürüyor, bunu hissedebilmek, bunun gibi yaşayabilmek lazım. İşte bu düşünceyle eşitlenirsek, bilinçaltımızdaki düşünceyi eşitleyebilirsek, işte o zaman zenginliği, bolluğu, bereketi ve parayı kendimize çekmeye başlarız. Zengin olmak en temel hakkınızdır. Bir kere öncelikle bu düşünceyi zihninize yerleştirmekle başlayın. Bizim coğrafyamızda özellikle fakirlik edebiyatı çok fazla yapılır. Fakir insanların daha üstün mertebelerde olduğu dahi vurgulanır. Halbuki bu böyle değildir. Zengin insan da üst mertebededir. Zengin insanlar kötü değildir. Zenginlik kötü yollardan elde edilmiş bir şey değildir. Bunu böyle yapan da olabilir elbette. Bu çok normaldir. E, fakir olup suçlu olan bir sürü insan da var yani. Dolayısıyla suçluluk ya da ne bileyim kötülük, zenginlik ya da fakirlikte değildir. O insanın yaptığı davranıştadır.
Dolayısıyla biz zengin olduğumuzda bunun suçluluğunu duymak, kötü bir şey yapıyormuş gibi hissetmekten kaçınmamız lazım. Bunun yerine zengin olmak benim en doğal hakkım diye düşünmek ve buna inanmak gerek. Ruhsal, zihinsel ve mali anlamda büyümek, genişlemek ve açılmak için buradasınız. Herkes bu dünyanın amacına manevi şeyleri daha çok söyler. Yani ruhsal anlamda gelişim, mistik anlamda gelişim, dini yönde bazı şeyleri yapmak, üst seviyelere ulaşmak gibi düşünceleri vardır. Bu çok normal ve doğrudur. Kesinlikle de doğrudur ama bunu fakirlik yoluyla, dert, keder, ızdırap ve acı çekerek yapmak yoluyla olduğunu kim söylüyor? Bugüne kadar böyle olmuş olabilir. Birçok guru, birçok evliya, birçok ermiş çok zor yollardan çileler çekerek o seviyelere ulaşmış olabilir. Ama aynı şekilde zengin olarak varlık içerisinde, bolluk içerisinde de o seviyelere ulaşılabilir. Yani zengin insan da aydınlanabilir. Zenginlik aydınlanmanın önünde bir engel değildir. Hatta zengin olarak aydınlanmak belki diğer aydınlanmadan daha da değerli olabilir. Neden? Çünkü senin zihnini karıştıracak, seni e, kendini bulmada, varoluşsal anlamda belirli noktalara gelmede engelleyecek bir varlığın var. Fakir insan belki çaresizlikten sabır ede ede, acı çeke çeke olgunlaşıp o seviyelere geliyor. Ama zengin insan bunu bilinçli olarak seçerek yapıyor. Çünkü rahatı yerinde, bir eli yağda ötekisi balda. Ama buna rağmen aydınlanırsa belki de diğer insanın aydınlanmasından çok daha değerli bir iş yapmıştır. Zor demek istemiyorum. Değerli bir iş yapmıştır. Ee, bunun en önemli unsuru da diğer, dilediğiniz takdirde etrafınızı güzelliklerle ve lüks şeylerle donatma becerinizin olmasıdır. Tabii ki ilk başlarda çok lükse kaçmak belki doğru olmayabilir ama bu mantalitede olmak lazım. Yani cimrilik ve parayı sıkmak mantığından çıkıp gerektiği yerde kendisi için bazı lüksleri elde etme düşüncesinde olmak lazım. Yoksa yine kıtlık ve fakirlik bilinci içerisinde insan sıkışıp kalır. Yazar burada diyor ki bu bölümde parayla dost olmayı öğreneceksiniz. Yani parayla yakın bir dostmuş gibi bir hissiyat içerisinde olmak. Paradan korkmamak ya da paranın senden uzaklaştığını düşünmemek gerekir. Sanki en yakın dostunmuş gibi. Onunla beraber yol alacaksın. Tabii ki paraya tapmak ya da paraya aşırı derecede düşkün olmak anlamında değil. Bu bir beraberliktir. Hem dünyevi hayat yolunda hem de manevi yolda parayı dost edinmek mantalitesinde olmak lazım.
Bugüne kadar bunu söyleyen insanların sayısı çok azdır. Belki de hiç yok gibidir. Yani parayla maneviyat aynı anda olabilir. Artık bunun olurluğunu zihninize ve bilinçaltınıza kaydedin. Kimsenin zengin olma arzunuz yüzünden tereddüt içine girmenize ya da utanmanıza neden olmanıza izin vermeyin. Bazen insan para için çalışıp çabalayıp koşturduğunda ya da bazı e, alışverişlerinde dışarıdan kınanma düşüncesiyle bazı çekingenlikler yaşayabilir. Bunları umursamayın. Sizin parayla ilişkiniz eğer az önce bahsettiğim gibi ise, yani paraya tapmadan bir dostluk içerisindeyse o ilişki, manevi yönden parayla beraber ilerleyebilecek bir noktadaysanız, kendinizi biliyorsanız o zaman parayla olan e, düşüncenizi diğer insanların etkilemesine asla ve asla izin vermeyin. Para bir semboldür, bir alışveriş sembolüdür. Aynı zamanda güzelliğin, inceliğin, bolluğun ve lüksün sembolüdür. Evet, parayı bir sembol olarak düşünmemiz gerekir. Para e, gerçekliği olmayan bir şeydir. Eskiden belki altın karşılığı vardı, altındı para. Onun bir maddi ya da fiziksel gerçekliği vardı ama şu an daha çok e, o altının belki kat kat üzerinde kağıt ve değeri olmayan bir e, metaya dönüştü. Hatta hatta günümüzde tamamen dijital bir noktaya geldi. Yani belki de bankalardaki paranın büyük bir çoğunluğunun bırakın altın karşılığı olmasını, kağıt para olarak dahi karşılığı yok. Tamamen dijital. Bunu özellikle e, coinlerde de görebiliyorsunuz. Bu şekilde paralar icat edildi. Dolayısıyla para bir sembol. Yani biz şu anda paraya bir değer biçiyoruz. Diyelim ki altına para karşılığı olarak bir değer biçmişiz. yedi bin lira olsun. Peki bundan on beş yıl önce paramızdan altı sıfır atılmadan öncesini düşünürsek, eğer o altı sıfır atılmasaydı altının gramı şu anda yedi milyar liraydı. yedi milyar lira. Düşünebiliyor musunuz? Şu anda yedi bin lira. Peki oldu ki biz yine büyük paradan sıkıldık ve üç sıfır attık. Yarın üç sıfır atmış olarak uyanırsak altının gramı yedi lira olur. Gördüğünüz gibi bir anda değişti. altı sıfır atarsak belki yedi kuruş olur. Dolayısıyla bizim parayı bir sembol olarak görmemiz lazım. Paranın gerçekliği bile yok. O bizim zihnimizde ve biz onu zihnimizde ne kadar iyi oluşturabilirsek dış dünyada yansıması bolluk, bereket ve fiziksel para olarak bize gelir. Parada hayatınızda serbest, para da hayatınızda serbestçe dolaştığında ekonomik açıdan sağlıklı olursunuz. İnsanın zihinsel sağlığı, bedensel sağlığı vardır ama bunun yanında bir de ekonomik sağlığı olması gerekir. Eğer ekonomik sağlığında da sıkıntısı varsa yine tam dengede olmaz. Yani bir e, üçlü sac ayağı gibi düşünün.
E, onun bir ayağı yine eksik olur. İki ayakla durmaya çalışsın. Sağlığın yerinde çok şükür, tamam. E, zihin sağlığında yerinde yine yine çok şükür. Elbette ki önce sağlık. Çünkü eğer sağlık olmazsa parayla o sağlığı da satın alamıyorsun. Çünkü paranın da bir yerde bir sınırı var. Ama bu bedensel ve zihinsel sağlığın da tam ve bütün olabilmesi için yine para lazım. Belirli bir seviyeye kadar insanlar belirli ekonomik özgürlük, özgürlüğe ulaşmışsa stres seviyesi olarak daha düşük seviyelerde kalır. Ama ekonomik zorluk ve sıkıntı çekiyorsa her gün o ekonomik stresi yaşar. Bu da onun zaten zihinsel sağlığını, ruhsal sağlığını ve dahi bedensel sağlığını etkilemeye başlar. Zihnin yasalarını öğrenme zahmetine girmiş bir kişi asla yoksunluk yaşamayacağına ve inanır ve bunu bilir. Evet, eğer siz zihnin yasalarını, bilinçaltı yasalarını tam olarak öğrenmişseniz asla ve asla yoksulluk ve yoksunluk yaşamayacağınızı bilirsiniz. Buna kesin olarak inanırsanız, inanırsınız. Eğer bundan şüphe ediyorsanız zaten bu inancınız tam değildir ve bu problemleri yaşarsınız. Ekonomik krizlere, borsanın iniş çıkışlarına, gerilmeye, gerilemeye, grevlere, hızla yükselen enflasyona, hatta savaşlara rağmen her zaman ihtiyaçlarını fazlasıyla giderebilecektir bu kimse. Bunun sebebi bilinçaltına zenginlik fikrinin tohumunu atmış olmasıdır. Sonuç olarak nerede olursa olsun bilinçaltı ona dilediklerini verecektir. Eğer gerçekten insan bu seviyede bir inanca sahipse, bilinçaltını bu derece kontrol etmişse, dışarıdaki koşullar ne olursa olsun o insan zenginliği elinde tutacaktır ve daha bol, fazla zenginliği kendine mutlaka çekecektir. Bu kişi kendisini paranın hayatında serbestçe aktığına ve onun için her zaman muazzam bir bolluk olacağına ikna etmiştir. Yani onun genel bilinçaltı düşüncesi ve bilinç düşüncesi paranın her zaman ona geldiğidir. İhtiyaç duyduğu anda ihtiyaç duyduğu kadar paranın onun olacağıdır. Her zaman bolluk, bereket içerisinde kendini hissetmesidir. Genel mantalitesi budur. Eğer bu şekilde bir inanca sahipse zaten yaydığı enerji de bu olacağı için mutlaka ama mutlaka o bolluğu ve bereketi kendisine çekecektir. Bunun böyle olduğu hükmünü vermiştir ve öyle olur. İşte o hükmü de veren sensin. Dışarıdaki hiçbir etkene ve etmene muhtaç olmadan bilinç altında ve bilincinde o hükmü verebiliyorsan bu gerçekleşmiş demektir. Birçok manifest tekniğinde hep mühürlemekten bahsedilir. Mühür demek herhangi bir yazılı belge olduğu zaman ona mühür bastığında artık onaylanmış ve hükmü verilmiş demektir. O mühür olmadan hüküm verilmem, verilmez. Geçersiz bir kağıt olur veya imza olmadan. İşte o hükmü sen zihninde ve bilinç altında verirsin. Eğer o hükmü sen verememişsen o zaman parayla ilgili Zihninde dolaşan düşüncelerin çok fazla etkisi olmaz. Kesin hüküm vereceksin. Mesela böyle bir insan krizden rahatça çıkacak, hatta bundan bir avantaj bile elde edecektir. Başarılı insanların hayatlarını okursanız mutlaka ama mutlaka büyük krizlerden geçtiklerini görürsünüz ve oradan kazanan olarak çıkmışlardır. Ve o kimseler bunu başarmışsa, bütün şartlar ve koşullar aleyhlerine gözük görünmesine rağmen bolluğu ve bereketi yaşıyor, yaşıyorlarsa demek ki bu yapılabilir. Dolayısıyla biz olumsuz bir şey olduğunda ekonomik olarak o olumsuzluğa odaklanmak yerine eğer bilincimizi ve bilinçaltımızı kontrol ediyorsak orada bulunan fırsata odaklanırsak o fırsatı yakalarız. Yoksa fırsat ayağımıza dahi gelse onu ya görmeyiz ya geri teperiz. Çünkü korkarız. Mesela ticari bir atılım yapma fikri ya da herhangi bir noktada para kazanma fırsatı önümüze gelir. Biz bu ekonomik koşullarda, bu krizde bu yapılmaz deyip geri adım atar, o fırsatı kaçırırız. Ama eğer o hükmü kesin olarak vermişsek artık korkmayız ve cesurca adımlar atabiliriz. Böylece o fırsatı da yakalamış oluruz. İnsanların daha fazla paraya sahip olamamasının en önemli nedenlerinden biri parayı içlerinden ya da açıkça kınamalarıdır ya da parayla alakalı olumsuz duygu ve düşünceleridir. Kendinizi bir an şöyle durup incelerseniz ya benim parayla ilgili olumsuz bir düşüncem yok, yeter ki para gelsin istiyorum diyebilirsiniz ama biraz bilinçaltınızın derinliklerine inerseniz parayla ilgili mutlaka olumsuz duygu ve düşüncelerinizin olduğunu görürsünüz. Bunları fark edersiniz. Çünkü bunlar bir, bizim çocukluğumuzdan itibaren bizim bilinçaltımıza ekilmiştir. İki, şu anda yaşadığımız coğrafya ve ekonomik şartlardan dolayı kolektif bilinç vasıtasıyla bizim bilinçaltımıza ekilmiştir. Dolayısıyla bu, bu duygu ve düşünceler mutlaka bizim bilinçaltımızda var. Bizim yapmamız gereken neydi? O duygu ve düşünceleri nötralize etmek, sıfırlamaktı. Çünkü onları bir anda ka- e, zihnimizden çıkarıp atamıyoruz. Ama olumlu duygu ve düşünceler besleyerek, paraya karşı olumlu tavır ve tutumlar sergileyerek, olumsuz haberlerden, olumsuz sözlerden kaçarak bilinçaltımıza daha güçlü parayla ilgili pozitif duyguları ve düşünceleri ektiğimizde artık zenginliğin kapısı da açılmış olur. Yoksa o biz bilincinde olmadığımız olumsuz düşünceler parayla aramıza girer ve parayı, zenginliği, bolluğu ve bereketi çekmemize engel olur. Hatta bunun yanı sıra bolluk içinde olmamalarının diğer nedeni de bilinçaltlarında yoksullukla özel yoksullukta özel bir erdem olduğuna dair bir his olmalı, olmasıdır. Birçok dinde ve öğretide maddiyatın ve paranın kötü olduğu, para ve Maddiyata düşkün olmanın yanlış olduğu, biraz fazla para harcamanın israf olduğu, günah olduğu vurgulanır. Biz bunları bilinçaltımızda taşıyoruz. Halbuki bolluk, bereket, neşe, huzur ve rahatlıkla o parayı harcamak da aslında güzelliktir. Belki de bir ibadettir. Bunu da böyle bilmek lazım. Huzur, uyum, aşk, mutluluk ve kusursuz sağlıkla ilgili açlığınızı da gidermeniz gerekir. Tabii ki sadece para değil, maddiyat elbette ki insanı tam olarak tatmin edip doyurmaz. Videonun başında söylediğim gibi yani manevi ve, ve ruhsal yolda parayla beraber ilerlemek demektir. Eğer maneviyatı, yani kendi ruhunu, ondan sonra e, duygularını hiçe sayarak sadece para yönüyle ilgilenirseniz o zaman orada da ciddi bir eksiklik var demektir. Yani kendini kaybetmeden manevi yönden güçlü, kuvvetli olup gelişerek, ruhunu ihmal etmeden paraya sahip olmak lazım. Yoksa aksi takdirde para mutluluk getirmez. İnsanın üzerine bir yük olur ya da o insanı kötü bir noktaya getirir. İşte insanların kötü örnek diye gösterdiği kimseler de belki bunlardır. Parayı hayatınızın tek amacı haline getirerek yanlış bir seçim yapmış olursunuz. Para amaç değildir, para araçtır. Bu noktadan hareket edeceksiniz. Ama olması gereken bir araçtır. Bol olması gereken bir araçtır. Ama parayı tek amaç haline getirirsek işte o zaman ciddi bir eksiklik olur, ciddi bir problem olur. Hırs girer devreye. Ondan sonra sadece maddiyata yönelip ona tapmak devreye girer ve bu insanı belki de baş aşağı götürür. Yoksullukta hiçbir erdem yoktur. Bize ne kadar fakirliği ve yoksulluğu överlerse övsünler, bu bir erdem değildir. Erdemin yoksullukla ve fakirlikle aslında alakası yoktur. Erdemli insan fakirse de erdemlidir, zenginse de erdemlidir. Ahlaklı bir insan fakirse de ahlaklıdır, zenginse de ahlaklıdır. Dolayısıyla parayla bunun hiçbir alakası yok. Ama biz belki de fakirlik psikolojisindeyken kendimizi avutmak adına fakirliği birazcık övebiliyoruz. Ya da fakirlik bizim için sanki manevi bir şeymiş gibi düşünebiliyoruz. Bundan da kurtulmak lazım çünkü bu çok ciddi bir zihinsel inançtır ve parayla önümüzde bir engel oluşturur. Ahır gibi bir evde yaşamak, paçavralar giymek ve aç kalmak için burada değilsiniz. Mutlu, bolluk içinde ve başarılı olmanız gerekir. Bunun için buradasınız. Parayı neden asla eleştirmemeniz gerekir? Çünkü kınadığınız şeyleri kaybettiğinizi unutmayın. Eleştirdiğiniz şeyleri kendinize çekemezsiniz. Eğer birinin zenginliğini eleştiriyorsanız o zaman o zenginliği kendinize çekemezsiniz. Çünkü kötü bir niyetle hareket ediyorsunuz.
Başkasının nasıl zengin olduğuna, o değirmenin suyunun nereden geldiğine dair kötü inançlar, kötü düşünceler, kötü fikirler, haset ve kıskançlık besliyorsanız yanlış bir yolda ilerliyorsunuz demektir. İnsanların nasıl zengin olduğunu bırakın. O onların işi, o onların dünyası. Doğrusu da onların, yanlışı da onların. Siz kendinize bakın. Kendiniz doğru yoldan doğru bir şekilde parayı elde edin. İnsanları elbette ki gözlemleyebilirsiniz. Bir insanı gözlemleyerek olumlularını alıp olumsuzlarından uzaklaşmak bu güzel bir şeydir ama yargılamadan. Eğer zengin bir insanı yargılıyorsanız sizde ciddi anlamda parayla alakalı bilinç altında bazı engeller var demektir. Parayla ilgili doğru tavra sahip olmak. Bu paragraf çok güzel, olduğu gibi okuyacağım. Parayı seviyorum. Paraya bayılıyorum. Parayı akıllıca, yapıcı ve adilane bir şekilde kullanıyorum. Para sürekli olarak hayatımda dolaşımda. Bunu mutlaka serbest bırakıyorum ve bana muhteşem bir şekilde katlanmış olarak geri dönüyor. Para çok çok güzel. Para bana bol bol bir çığ gibi büyüyerek geliyor. Parayı sadece iyi niyetle kullanıyorum. İyi durumda olduğuma ve zihnimin zenginliklerine minnettarım. İşte bu ve bunun gibi genel bilinçaltı ve zihin yapımız olursa para bize bol bir şekilde gelir. Ama adilane ve iyi niyetle kullanacağız parayı. Maneviyatımızı da eksik etmeden, sadece parayı amaç edinmeden kullanmamız gerekiyor. Tüm isteklerimde gece ve gündüz bolluk yaşıyorum. Böyle bir düşünceye de sahip olmamız gerekir. Yani bütün isteklerimde sadece parayla alakalı değil, belki dostluk, arkadaşlık, muhabbet, sevgi, bunun gibi birçok isteğimde bolluk ve bereket yaşıyorum gibi genel bir mantalitede olmamız gerekir. Hasetlik ve kıskançlık zenginliğin akışını engeller. Başkalarının sahip olduğu bolluğa sevinin. Evet, eğer bir insan bir bolluğa, bir zenginliğe kavuşmuşsa buna gerçekten sevinin ama kalben sevinin. Bu işte sizin parayı sevdiğinizi gösterir ve içinizde kıskançlık ve haset duyguları olmadığını gösterir. Bu sizin niyetinizin temiz olduğunu gösterir. Eğer niyetiniz temizse parayı daha çok çekersiniz. Yoksa niyetinizde problem varsa bilinçaltınızda da bir problem olduğunun göstergesidir bu. Sonucu açık ve net bir şekilde gördüğünüzde o sonu gerçekleştirecek araçları da yaratırsınız. Yani buna sondan yaşamak da deniliyor. Sonunda ne olmayı düşünüyorsun, ne kadar varlığa sahip olmak istiyorsun, o zenginliği nasıl yaşayacağını düşünüyorsun. İşte bunu fark etmek gerekiyor.
O sonda yaşamak, yani onun hissine bürünmek, onun duygusuna, onun düşüncesine bürünmek gerekiyor. Böyle olursa o sonucu hayatımıza çekmiş oluyoruz ve bunu oluşturacak imkanlar da karşımıza çıkıyor. Arkadaşlarla ilgili olumsuz düşüncelere sahip olmak ve onların zenginliklerini kınamak, bolluğun ve zenginliğin uçup gitmesine neden olur. Evet, başkalarını kıskanmak özellikle bolluğun ve bereketin gitmesine neden olur. Dolayısıyla arkadaşlarınız ne zaman bolluğa ve berekete sahip olursa mutlaka ama mutlaka sevinin. Gerçekten sevinin. Bu size para kapılarını açacaktır. Her zaman bir başkasının zenginlik ve refahından keyif almaya önem verin. Yani sanki siz o maddi varlığı elde etmişsiniz. Eğer elde ederseniz nasıl sevineceksiniz? Aynı o şekilde sevinirsiniz. Sevinmelisiniz. İşte bu gerçek anlamda temiz niyetli olduğunuzu gösterir. Eğer içinizde ya keşke ben de demek gibi de olsa bir duygu ve düşünce oluşuyorsa orada ufaktan bir kıskançlık ve haset başlıyor demektir. Niyetinizi kontrol etmeniz gerekiyor demektir. Sonsuz zeka tüm maddi işlemleri idare ediyor ve gözetiyor. Yaptığım her şey yolunda gidiyor. Buna siz ilahi varlık diyebilirsiniz, Tanrı diyebilirsiniz ya da istediğiniz ismi verebilirsiniz. Onun gözetiminde ve idaresinde, iradesinde olduğunuzu bilmeniz gerekir. Bu şekilde bir güven hissetmeniz gerekir. Böyle bir güvendeyseniz o zaman gerçek anlamda e, bilincinizde bolluğa ve berekete karşı olumlu bir tutum sergiliyorsunuz demektir. Çünkü eminsin. Öbür türlü şüphe ve endişe var, korku var. Yani paranın sana gelmeyeceğine, işleri batıracağına ya da parayı kaybedeceğine dair korku ve endişe var demektir. E, bilinç altında paraya karşı oluşan bu korku ve endişe e, senin parayı ve bolluğu ve bereketi hayatına çekmeni engeller. Çünkü negatif frekans yayar, negatif enerji yayar. O yüzden güvenmek, ilahi zekaya, ilahi varlığa güvenmek en güçlü pozitif duygulardandır. Ve özellikle şükretmek, minnettar olmak. Zihninizdeki bolluk içindeki hayatı kabul edin. Bizim o zenginliği kabul etmediğimize dair de inançlarımız mutlaka vardır. Kabul edin. Bunun için parayı, bolluğu, bereketi kabul ediyorum gibi olumlamalar söyleyebilirsiniz. Çünkü zihnimizde mutlaka buna karşı bir engel vardır. Yani bilinçaltımızda gizli de olsa vardır. Bunu bulup çıkarmak oldukça zordur. Psikologlarla, psikiyatrlarla uğraşıp e, bu tarz duygu ve düşünceleri bulup çıkarmak uzun zaman alır. Ama bunu kabul ettiğinizde ve bunun yerine olumlamaları koyduğunuzda onlar kendiliğinden daha kolay bir şekilde düzelecektir. Bilinçaltımın sonsuz zenginlikleriyle bir, birim.
Zengin, mutlu ve başarılı olmak benim hakkım. Para bana özgürce, bol bol ve sınırsız bir şekilde akıyor. Her daim gerçek değerimin farkındayım. Yeteneklerimi özgürce sergiliyorum ve maddi açıdan büyük bir lütuf içerisindeyim. Bu harika bir durum. Bu da yine bilinçaltımıza sürekli olarak olumlama şeklinde belki göndermemiz gereken güzel bir paragraf. Eğer bu kitabı edinmişseniz, edinmediyseniz de edinin. Mutlaka bu paragrafları yazın ve bunları özellikle yatmadan önce, uyumadan hemen önce ve sabah ilk kalktığınızda okuyun ve tekrarlayın. Evet, parayı tanrı, tanrılaştırmayın. Para sadece bir semboldür. Gerçek zenginliklerin zihninizde olduğunu unutmayın. Dengeli bir hayat yaşamak için buradasınız. Buna ihtiyaç duyduğunuz tüm paraya sahip olmak da dahildir. Evet, parayla alakalı bu bölümü nihayet bitirdik. Bol bol huzurlu ve mutlu bir şekilde paraya, varlığa ve zenginliğe sahip olmanız dileğiyle. Muhabbetle kalın.